Ejder seni gideceğin yere bırakacak. Peki şimdi ne yapacaksın? Teslim mi olacaksın?
Evvela ne olup bittiğini anlamaya çalışacağım. Artık ona göre bakacağım ne yapacağımı.
Bizon!
Ne yaptınız lan? Yardım edin.
Bizon ne oldu? Ne oldu? Dur dur tamam tamam tamam. Yok bir şey, gel.
Tamam. Ah! Tamam tamam ben alırım. Ah! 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 Hayır, bu böyle olmaz. Hastaneye götürmemiz lazım. Lakin sarsılmadan.
Götüremeyiz. Başımıza bela olur.
Bacağında kırık kemik parçaları var. Ameliyat etmemiz lazım.
Ya adamın vesikası yok.
Kağıt kalem var mı? Sağ ol. Bunları hastaneden, bilhassa Selim'den tedarik edebilir misin?
Ya yine bulamazsam?
Bilmiyorum. Lakin malzemelere ihtiyacım var. Bana sıcak su lazım. Gelirken Selim'i de getirirsen sevinirim.
Kapısını mühürlediler. Kamran Bey'i hekimlikten men edecekler zahir.
Selim Bey.
Yine mi yok? Bayağı kıymetli bir hekim anlaşılan.
Buralardadır. Sorar öğreniriz şimdi. Mektepten bir arkadaşım sizin hayranınız.
Selamlarımı iletin lütfen.
Üftade, Selim Bey gelmedi mi?
Size gelmek için çıkmıştı.
Bize mi? Niçin? Kamran'la mı alakalı?
Bilmiyorum, söylemedi nedenini.
Affedersiniz, kulak misafiri oldum. Kamran'ı tanıyor musunuz?
Kuzeniz?
Bu ilaçları tedarik etmem gerekiyor. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Kamran'ın el yazısı. Bunları neden istedi? Başına bir şey mi geldi?
Bir gören olursa benim haberim yok. Tamam mı Feride? Mührü ben kırmadım. Ben vermedim bu malzemeleri size.
Merak etme Üftade, kimseye bir şey söylemeyiz.
Bu da sonuncusu.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Çıkarken kimseye gözükmeseniz iyi olur.
Ben de sizinle geleceğim. Nerede?
Biz onun başındadır. Feride, Kamran'ın babası
Seyfettin eniştem.
ne diyor, ne düşünüyor olanlar hakkında?
Neden sordunuz?
Kamran babasından onay bekleyen küçük bir çocuk gibi. Eğer Seyfettin Bey oğlunu suçluyorsa korkarım Kamran başını yakacak. Kendini cezalandıracak. Bu taraftan. Allah kahretsin. Ne yaptın? Senin yüzünden gitti değil mi?
Kime ne yaptın?
Kamran kim olacak?
Ben Kamran'ın bekçisi miyim?
O gitmedi. Burada.
Nereden anladın burada olduğunu?
Gölgesinden.
Patates?
Sıntır!
Selim Bey yoktu. Allah'tan kuzenin.
Babam nasıl oldu?
İyi. Çok iyi. Konakta.
Peki duyunca nasıl karşıladı?
Gurur duydu seninle.
Sahi mi?
Sahi tabii. Saati de yerinde. Tek endişesi sensin.
Oh, çok korktum beni bağışlamayacak diye. Peki mevzuyla alakalı rahatsız eden var mı? Çevreden, emniyeti umumiyeden.
Yok.
Hadi gel. Gel bana her şeyi etraflı bir şekilde anlat. Başhekim ne diyor? Kadı ne diyor? Ahali ne düşünüyor? Geç, geç.
Kadı Hazretleri eğer tövbe edersen cezanı azaltacağını söylemiş.
Feride bana yardım edebilir misin?
Bit tabii. Ne lazım geliyorsa.
Ameliyatta hemşirelik yapmanı istiyorum.
O manada mı? Fakat ya yanlış bir şey yaparsam?
Dediklerimi harfiyen uygularsan yanlış bir şey yapmazsın. Evvela ellerini şu suda yıka.
Ben dışarıdayım.
Feride ne yalan söyleyeyim. Seni göreceğimi ummuyordum. Sanki baharı getirmişsin gibi. Kendimi daha güçlü hissediyorum.